Kapsamda tüm Türkiye'de bulunan petrol veya hidrokarbon.
Gabar, Kato ve Cudi dağlarında çıkarılan petrollerden sonra bu kez jeoloji profesöründen Hatay sınırı için heyecanlandıran bir açıklama geldi.
İşte bu Arap blokunun ve Anadolu blokunun çarpması sonucunda bir deformasyon olmadığı için
Suriye'den başlayıp Hatay'dan Irak'a kadar giden mayınlı arazilerin temizlenmesiyle ciddi boyutta petrol rezervlerine ulaşılmasının mümkün olduğu bilgisi verildi.
ve oralarda demin de altını çizerek söylediğim gibi yatay sondaj.
Dicle Üniversitesi Maden Mühendisliği Bölümü Genel Jeoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Orhan Kavak, II. Abdülhamit Han'ın petrol haritası hakkında açıklamalarda bulundu. Profesör Kavak, II. Abdülhamit Han'ın gizemli petrol haritasında yer alan petrol sızıntılarının o bölgede petrolün olduğu anlamına gelmediğini ifade etti.
Sultan Abdülhamit Han 1800'lü yılların sonuyla 1900'lü yıllar arasındaki dönemde, daha doğrusu Osmanlı Devleti o dönemlerde bir İngiliz araştırmacı tarafından Fırat Nehri ve Dicle Nehri boyunca keleklerle seyahat ederek ta Bağdat'a kadar giderek bölgenin gerek Güneydoğu Anadolu bölgesinin gerek Doğu Anadolu bölgesinin bütün petrol sızıntı alanlarını tespit edip bir harita oluşturmuştur. Bu haritanın gerçeği de odur. Tabi petrol sızıntısı deyince o bölgede petrol var anlamına gelmediğini bilmek lazım. Zira petrol yer altında oluştuktan sonra çeşitli tektonik nedenlerden dolayı veya fay hatları nedeniyle yeryüzüne sızıntıları oluşuyor. İşte biz de zaten ona petrol sızıntısı diyoruz. Bu Arap blokunun Anadolu blokuna bindirmesi sonucunda bir sürü fay sistemleri oluşmuş. Bu fay sistemleri nedeniyle Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesindeki bulunan petrol rezervleri sızıntı halinde yeryüzüne sızmıştır. Tekrar altını çizerek söylüyorum, o haritanın mevcudiyeti ve hidrokarbon veya petrol sızıntısı haritasıdır yani. O dönemde yapılan petrol haritası değil yani. Altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla Kürzot'ta bir dönem imtiyaz haklarını çeşitli yabancı ülkelere vererek üretimi yapılmaya çalışılmış ama sonuçta bir verim alınamamış. Arap blokunda bulunan bütün platform boyunca olduğu kesimde petrol rezervleri mevcudiyeti var. Fakat Arap blokunun Anadolu blokuna bindirmesi sonucunda bütün bizim olan petrol rezervlerimiz maalesef yerin derinliklerine doğru gitmiştir. Yani nedir? 3000 metre, 4000 metre veya parçalara ayrılmıştır, dağılmıştır, miktarı azalmıştır. Bu sebeple tabii özellikle Diyarbakır ve bölgesinde bulunan petroller de suyla yoğunluk farkı kaldırılmış, suyla karışmış, %90'ı tuzlu su şeklinde çıkmaktadır. Sınırımız boyunca ben daha önce sözlü görüşmelerde de belirttiğim gibi özellikle Suriye'nin Hatay'dan başlayan sınırımızdan ta Irak'a kadar büyük alanda yayılmış olan biliyorsunuz mayınlı arazilerimiz var. Orası düzlük bir alan ve geniş bir alana ifade ediyor. Belki o mayınlı araziler önümüzdeki süreçte temizlendiği zaman tabii güvenlik Tehditleri kalktıktan sonra orada ciddi boyutta gerek dikey, gerek yatay, gerek eğimli sondajlar vasıtasıyla çok ciddi petrol rezervlerine ulaşmamız mümkündür. Dolayısıyla bu rezervlere ulaştığımız gibi o tarım arazilerinin de organik tarım açısından çok zengin olacağını düşünüyorum. Petrollerimiz var, Güneydoğu Anadolu bölgesinde rezervlerimiz var ama yeterince tatminkar değil. Türkiye ölçeğinde düşündüğümüz zaman genel anlamda ihtiyacımızı karşılaması zor görünmektedir.